Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Uyandık. Şöyle hafif bir evi toparladım arkadaşlar. Şimdi şurada bulaşıklarım var.
Nerede?
Onları beraber yıkayalım istedim. Bir yandan çayımızı da demliyoruz. Kahvaltı hazırlayacağız. Bugün kahvaltıyı evde yapacağız. Şunlara bakın şunlara. Eymen.
Sabah kuşum benim.
<laughs> Mihroş hala uyuyor. Uykucu ya.
Uyusun. Dinlensin.
Ayakkabılarımız da kurumuşlar artık. Onları da poşetleyip götürebiliriz.
Aha, onları da poşetleyelim. Yine bir tık daha dur ama şey güneşten hemen kurumuştur değil mi?
Evet, çok hızlı kurumuştur onlar.
Efendim canım.
Ne oldu Eymen? Evet, şu tepsimi bir tekrar yıkayacağım. Annem bunu dün tepsi yapmış.
Tamam, yemeğimizi yiyelim mi?
<laughs> Şimdi de şunları yıkayalım.
Eymen, bana kahvaltı hazırlarken yardım.
Ondan sonra kahvaltı hazırlayalım. Ben şimdi hemen mutfağımı toparladım. Bulaşıklarımı yıkadım arkadaşlar. Malum bulaşık makinesi artık yeni <laughs> evde. Elimizde hızlıca yıkıyoruz. Annem böyle e, yolda, yani yolluk hazırlamıştı. Biliyorsunuz zaten Sıla yolu videosunda gördünüz. Orada böyle işte peyniridir, işte soslarıdır e, falan vardı. Bu şekilde şimdi bunları da buraya getirince direkt buzdolabına koymuştuk. Bunları da çıkaracağım kahvaltıya. Bizim kahvaltılıklardan da çıkaracağım. Sıcak olarak bakalım ne yapacağım, ona daha karar veremedim. Öyle yani arkadaşlar. O zaman direkt başlayalım. Burak da hemen burayı aldı, markete gitti. Onlar sıcak ekmek falan alacaklar. Öyle, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı hazırladım. Şöyle e, ortaya bir şeyler koyduk. Bu annemin yol için yaptığı patlıcanlı bir sostu. Hoş bulduk. Ben şimdi yumurta yaptım. Üstüne cheddar peynirle sütlü biber yaptım. Bu şekilde kahvaltımızı <laughs> bu şekilde kahvaltımızı yapacağız inşallah.
Ee, bunları da annemler getirdi zaten.
Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Yanında da böyle çay, işte ekmek, simit vesaire aldı Burak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu minnoşuma bakın. Biz kahvaltımızı yaptık anacığım.
Hey yavrum, hayırlı sabahlar.
<laughs> Toparladık. Ee, Burak'la babam bir şeyler yine taşıdı. Şimdi şunları da götüreceğiz.
Bizim bizim arabayla gidebilecek eşyalar.
Vallahi babamın arabaya kamyonet gibi her şeyi yükledik maşallah.
Vallahi bunları da
İyi oldu yavrum, boşa gitmedi.
Eyvallah.
bizim arabaya yükleyeceğiz inşallah.
Hı hı.
Ondan sonra inşaata doğru gideceğiz.
Enise bavulları çeker misin lütfen?
Evet.
Yine yeniden biz temizlik avcıları e, volüm ikideyiz.
Biziz. Part. Evet.
<laughs> Part ikideyiz.
Part kaç? İki.
İki de. Ben ilk yerleştirdim.
Evet.
Sonra sizinle yerleştirdik.
Biz o zaman üç.
Bu üçüncü yerleştirme videosu.
He.
Evet.
İnşallah geldik arkadaşlar şimdi.
Evet.
Bol bol yerleştirme yapacağız. Bir şeyler yapacağız inşallah. Bakalım.
Ee, Allah'ın izniyle.
He.
Mikrodalgayı falan da getirmiş Burak. Onları da yerleştiririz.
Ee, bugün iyi bizim cipenin arkasına da yükledik.
Dün bayağı iyi hallettik.
Meyra'yla Mihro'nu, Mihro, dilim dolanmıyor işte.
Mihra, Mihra.
Öcükle böcün yatağını getirdik. <laughs> Kızların adı birbirine çok yakın.
Evet.
Mihra Aksa, Meyra Hafsa. İşte anam gibi dolanmıyor.
Evet.
Eymen Buğra.
Mihra,
<laughs>
Evet
Mehro.
Sonunda da.
bu.
He, Eymen iyi, iyi. Eymenime değmen.
Aynen.
<laughs> Ha, aynayı da getirdik ha, büyük aynayı.
<laughs> Evet, şimdi başlayalım mı? Ne, onu da asacağız bugün.
He, çok iyi oldu.
Ay çok güzel olur.
He.
Hadi bakalım.
Ha bunu nereye koyacağız?
Şöyle makineyi e, açmıştık. Anne o buraya geliyor da şurası şimdi tozlanıyor ya iş yaparken, ondan şey yaptım.
Ha tamam.
Makineyi çalıştırmıştık. Şimdi etiketli olanları tekrar bırakacağız. Etiketsiz olanları şimdi çıkaracağız.
Böyle çok pratik oluyor. Herkes demiş fön çeksin. Fön ha bu sıcakta nereye çekelim biz?
Değil mi?
He, bu, bu çocukları bile banyo yaptırdığımızda havalarını kurutmuyoruz.
Vallahi değil mi?
<laughs>
Hadi bakalım.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Ertesi günden herkese selamlar. Evet arkadaşlar, dün bir hışımla başladık. Böyle bir motiveyle başladık. Ama sonra ben devamını getiremedim. Çünkü bayağı iş vardı. Hani bayağı kartonları kolayladık ama streçlenen de hani onlar da açılınca bir yandan yere bir şey serdik. Onları üstüne koyuyoruz falan. Yerleştiremedik bile. Yani şu an eve girip baksanız her yer her yerde. Ee, yani daha böyle bir düzen falan oturtamadık. Ee, inşallah yarın e, düzenlemeleri devam edeceğiz. Ama bugün dedik ki artık hani dün de çok yorulduk. E, dediğim gibi devam çekim yapamadım. E, bugün dedik birazcık gezelim, tozalım, bir şeyler yapalım. Yarın devam ederiz inşallah. Öyle, şimdi ben hazırlandım. Burak falan da hazırlandı. Annemler de hazırlandı. Burak bugün e, sanırım saat üçe doğru uçağı var. İstanbul'a, İstanbul'a gidecek. Arkadaşımızın bir düğünü var. Ben hani hem hamilelik hem taşınma hem çocuklar, bir de annemler geldi biliyorsunuz. Gidemeyeceğim ama işte Burak gidecek inşallah. Önder'le Zeyno, <laughs> Zeynep'imiz evleniyor. İnşallah eğer hani böyle birkaç kare varsa buraya da koyarım diye düşünüyorum. E, Burak gidecek. Gece e, ikide yine uçağı var. Yine geri dönecek. Yani sabah yine burada olmuş olur. Öyle bugün bakalım hem A V M'ye gideceğiz. Enise'nin uğramak istediği mağazalar var. Hem de bir aksilik çıkmazsa bahçe takımımız bugün yeni evimize gelecek. Onu da artık göreceğiz. Öyle. Ama vallahi çok nefes nefese <laughs> kalıyorum. Şimdi birazdan çıkalım.
Daylan daylan.
Evet arkadaşlar, biz Cep A V M'ye geldik.
Gel buraya. Buraya da selamun aleyküm.
<laughs> Annem kendi Instagram hesabına çekim yapıyor. <laughs> Enisem burada. Minnoşlarım burada. Burak gitti şimdi arkadaşlar. Uçağa yetişecek inşallah.
Sağlıkla gitsin inşallah, sağlıkla gelsin. Öyle bakalım. Eymen gel annem.
Geliyor geliyor, ben bir gözüm onda.
Tamam. <laughs>
Maşallah sol gözüm yengede, sağ gözüm.
L C Waikiki'ye girelim.
Hadi
Hadi bakalım. Ne yapayım? Bunu mu alayım? Bu güzel miymiş?
Evet, ben oynuyorum zannedip.
Bana yakışır mı bu?
Evet.
<laughs> Ya, sana da mı alayım?
Bunu da al.
Annem yok, şimdi bunu almayalım. Gel başka şeylere bakalım. Bakalım daha ne beğeneceksin? Göster bana bakayım.
Bunu beğeneceğim.
Neyi beğendin?
Bunu bu beğeneceğim.
Onu. Her yerde Barbie. <laughs> Her yerde bu Barbie ya.
Mesela bu.
Lastikli çarşaf seti.
Hani benim
Muhtemelen lastiği ve e, yastık kılıfı vardır sadece. Eymen ne oldu annem?
Karpuz istiyorum.
Karpuz mu? <laughs> Karpuz. Bakıyoruz sadece, tamam mı?
Gençler, ben güzelleri Cep A V M'ye bıraktım. Şimdi havalimanına geçiyorum. Bugün İstanbul'a gidip geleceğim. Önder kardeşimin düğünü var. Önder kardeşimi hatırlarsanız Selimpaşa'da oturuyor. İşte Şevki kardeşim, Serhat kardeşim, biz Selimpaşa Atatürk Anadolu Lisesi'nde beraber okuduk. Sonra da Edirne'de üniversitede beraber okuduk. Hatta aynı evde kaldık hep beraber. Çok güzel anılar yaşadık. Çok güzel zamanlar geçirdik. Zor zamanlar, iyi zamanlar, güzel zamanlar, hepsini beraber yaşadık. Her mutlu günümüzde, her sıkıntılı günümüzde birbirimizin yanındaydık. İnşallah bugün de Önder kardeşimizin mutlu günü Zeyno yengemizle beraber mutlu günlerinde yanında olmak için İstanbul'a gidiyorum. Ya gönül isterdi ki hep beraber hani sultanımla çocuklarla gidelim ama e, biliyorsunuz hani Beyza Hanım'ın artık durumu ağırlaştı. Hani o yolu şu anda çekecek gibi değil. İşte hem çocuklarla biraz daha zor olabilir. Şimdi oraya gittim mi de kalmak gerekir birkaç gün. O da biraz bizi zorlar şu anda. Hem de zaten işte annemler geldiği için şu anda ben dedim ki sultanım siz güzelce gezin. Hani böyle bir yarım gün ben gidip geleyim dedim. Öyle de oldu işte. Ben gidiyorum. İnşallah hayırla sağlıkla gidip dönerim. Öyle sizi de yanımda götürmek istedim. Hem düğünde de çekeriz. Orada e, güzel bir vakit geçirmiş oluruz. Böyle gençler. Görüşmek üzere.
İki, üç. Gel bir iki ve son şut. Üç. Nereden geldik gene gidiyoruz. Ha buraya. Ha. Gel.
Nereye gidiyorum?
Yuk-
Güzel gezinirsek ben seni gene hoplatacağım.
Yukarı çıkacaksak kum havuzuna bırakalım.
Sen böyle yapabiliyor musun? Bak. Bir, iki, üç. Bir, Tut beni, beraber yapalım. Bir, iki, üç. Ya. Bir, iki, üç. Kayacağız, kayacağız.
Oğluşumu kum havuzuna bıraktım arkadaşlar. Annemler hemen bir mağazaya girdi Mihroş'ta. Ben de böyle biraz daha bekliyorum. Öyle gideceğim. Öyle hemen gitmeyeyim dedim. Bayağı oyuna daldı bildiğiniz. He? Hemen buram.
Gençler, havalimanına geldim, namazımı kıldım. Tak mesaj geldi. Uçuşunuz kırk dakika tehirli gerçekleştirilecektir diye. Onun için şimdi biraz gezeceğim, tozunacağım, bakınacağım. Ondan sonra uçuşa geçeriz.
Hatice Sultan, Hatice Sultan.
Efendim.
<laughs> Evet arkadaşlar, geziyoruz. Enisem de burada.
Dilimiz damağımız kurudu.
Aynen.
Geldik ha bu Burger King'in sufleli dondurmalı tatlısı var ya, dedik yiyek de ağzımız tatlansın.
Oh, hadi bakalım. Sonra devam gezeceğiz.
Ee,
Eymen Burak kum havuzunda zaten. O da iyi.
bura çay satmıyor değil mi Burger King?
Yok, sanmıyorum.
Bizde ne tuhaflık ha.
Satıyorsa da.
Yani kekle dondurmanın yanında çay.
Neyse, dondurması.
İlla Türklüğümüzü belli edeceğiz.
<laughs> Enise'nin mekanına geldik arkadaşlar. Yoyosa'ya. Yoyoso. Ekru da e, diğer ismi oluyor. Burayı bayağı bir seviyor. Evet, şimdi gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yemeye gideceğiz. <laughs> Mihra üstünü ıslattı ikinci sefer. Bir yedek üstünü de batırdı. O yüzden Eymen Burak'ın üstünü giydi. <laughs>
Çok şirin gözüküyor ya.
Anneannesi. <laughs> Evet, hadi bakalım. Uyuma rolü mü yapıyorsun sen bana?
Evet arkadaşlar, biraz dolaştık, yemek yedik. Şimdi çocuklar burada bir güzel eve geçeceğiz.
Heh. Şimdi nereye gidiyoruz?
Ee, aslında eve geçebiliriz. Her an hani böyle şey yaparlar, gelirler diye.
Sizin eve. Şey, şeydeki eve.
Yeni olana. Bahçe takımları gelecek arkadaşlar. Yavaş anne. Ondan sonra
Nerede orası?
hem size böyle biraz dün yaptığımız şeyleri gösteririm. Öyle yani. Sonra artık eve geçeriz. Çocukları banyo, duş, işte yatır falan derken öyle günü bitiririz. Öyle değil mi Mihruş? Ne oldu? Babamın tikleri. Bugün gitmiş ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi biz biliyorsunuz ki çocukların yataklarını kurduk. Şuraya da sağ olsun babam. Aa baba sen oraya kapatma mı yaptın?
Kenarlarını kapattım biraz.
Aa bakın.
Burada Bauhaus'ta şey bulamadım, o plastik şey var ya, ben aradım plastiği bulamadım, yoktu.
Ehe. Çok güzel olmuş.
Yani orayı, orayı şeyden kapattım, böyle plastik bir şeyden kapattım ama normal çengelli geliyor böyle iki taraftan böyle tam ortasına.
Orasını evet.
O zaman daha net duruyor.
Çok güzel oldu. Şey arkadaşlar, bizim asma tavan beton arkada kalıyor. Zar zor yani, babam sağ olsun, Burak denedi yapamadı. Babam sağ olsun onu böyle içeriye soktular.
Oy benim aşkımın ellerine sağlık.
Bugün gitmiş gezerken e, böyle boya almış, işte oraya o kapatma şey almış ki böyle sırıtmasın. Güzel güzel beyaz beyaz dursun. Çok güzel. Değil mi? Şimdi Mihra'yla mı?
Baban da böyle ne cevher varlar.
<laughs> Şimdi Mihra'yla Meyra'nın odasını göstereyim arkadaşlar. Onlara bir kat daha atacakmış. Bu arada kızların yataklarını da dün kurdular. Babamla Burak. Şöyle şimdi babam burayı da spreyliyor. Hatta yataklarında şöyle oyuncak çıktı bakın. Uyku arkadaşları. Satıcı koymuş içine de dün gördük açtığımız için. Bunlar da yatakları. Çok çok güzeller. Allah razı olsun. Şu an içime sinen tek yer burası arkadaşlar. Böyle burayı güzelce düzenledim. Şu tarafa daha çok kadehleri koydum. Bu şekilde gerçekten çok çok güzel oldu. Şu tarafa da böyle yine bardak Elisa serisinin sonra böyle birkaç bir şey daha koydum. Bence çok çok güzel oldu. Burası bayağı bir içime sindi. Diğer taraflara <laughs> artık nasip inşallah orayı da istediğim gibi düzenlersem süper olacak. Şu an biz bahçe takımcıları bekliyoruz ama bir buçuk iki saat anca gelirlermiş. Biz de biraz şaşırdık açıkçası. Ee, hemen bekliyorduk. Artık e, belki burada birazcık bir şeyler yaparım, kaldırırım. O şekilde ama burası gerçekten güzel oldu. Siz nasıl buldunuz?
Gençler ben geldim. Osman kardeşim beni aldı. Ondan sonra geldik. Şimdi düğün yerindeyiz. Ben mescitteyim. Bir ikindimi kılacağım. Ondan sonra düğüne geçeceğim. Yavaş yavaş başlayacak zaten. Öyle. Hadi bakalım.
Gençler çok güzel bir yerdeyiz. Atatepe Sosyal Tesisleri. Bakın böyle çok güzel yapmışlar. Şöyle göstereyim size. Büyükçekmece. Zeynep ve Önder. Ay şu güzelliğe bakın. Deniz manzaralı çok güzel. Biraz rüzgar var ama herhalde çok sıkıntı olmaz. Evet şöyle göstereyim size de.
Evet arkadaşlar, biz biraz daha düzenleme yapıyoruz. Dedik madem bekliyoruz, <laughs> boş boş beklemeyelim, biraz daha iş yapalım. Şöyle tam fırının altı <laughs> borcamları yaptık. Şuraya da e, tepsi şeylerim, tepsi diyorum, kek kalıplarımı falan koydum. Bakalım daha bu, buralara bir şeyler gelir. Bir yandan da size uy, şurayı göstereyim. Şuraya full ahşap takımımı koydum. Derine gidiyor bunlar. Buraya full gold takımımı. Sonra şöyle cam sunumluklarımı full arkadaşlar. Şu alta fırın tepsilerim gelecek. O yüzden oraları boş bıraktım. E, bu şekilde bence gayet güzel oldu. Yani en dizilebilecek şekilde böyle oldu. Ve ben şöyle uzaktan bakınca çok çok hoşuma gitti. Şimdi size şurayı göstereyim. Burası benim içime o kadar sindi ki sanırım şu evde en sevdiğim köşe burası. Şuraya daha şu kaselerden geleceği için orası biraz boş duruyor. Yukarıdan aşağı sizinle şöyle paylaşayım. Buraya full fincan, e, kahve fincanı ve böyle kahve yanı lokumluklar tarzı şeyler koydum arkadaşlar. Kahve yanı bardağı falan, fincanlar. Bu şekilde böyle renkleri çok hoşuma gitti. Güzel yaptık. Evet, ellerinize sağlık canlarım benim.
Çok güzel gözüküyor ama gerçekten.
Evet, şimdi bahçe e, bahçe takımcıyı bekleyeceğiz. O sırada bir verandayı yıkayalım dedik. Çünkü orası bayağı kötü. Güzel güzel temiz temiz koyulsun. Orayı yıkayacağız, sonra tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, her yerimiz çamur içinde. <laughs> Anlatamam size, çocukların ayakları bile çamur içindeydi. Ayakkabıları da aynı şekilde.
Şimdi yıkamaya çalıştık.
Anne bak ne yapıyor?
Efendim?
Arabayı yakıyor.
Arabaları mı yıkıyor dede?
Evet.
Bir yandan şuraları bile annemler şimdi yıkıyor ama her yerimiz battı. Piknik şeyi vardı.
Anne.
Efendim annem?
Baba.
Gurbetçinin tüpünü, çaydanlığını, piknik lekesini.
Baba? Aynen, gurbetçinin her şeyini kullanıyoruz. Ay şimdi e, bahçe takımını bekliyoruz. Hala gelsin artık eve gidelim. Ben çocuklara bir banyo yaptırayım, yatırayım de, diyorum.
Anne anne
Efendim?
Artık yerlerde sürünüyoruz.
diyeceğim diyor mu anne?
Evet annem, hakkım var. Evet, izleyebilirsin.
Anne.
Efendim?
Anne. Anne.
Efendim?
Bak şu yine akıyor.
Allah Allah.
Ona kapatmayız.
Tamam, kapatacak dede şimdi. Bak.
Bak kapattı. Bak birazdan su kesilecek. Mihra otur. Evet arkadaşlar, bahçe takımlarımız geldi. Merhaba abi. Aleykümselam. Hadi bakalım. <laughs> Ay hadi bakalım. Bayağı heyecanlıyız. Evet arkadaşlar, minderlerimizi daha koymadık. Şu an zaten akşam. Dedik şimdi minderleri koymayalım. Bir de biliyorsunuz Karabaş burada geziniyor. Daha kapımız yapılmadı. Şöyle göstereyim size. Minderleri koyunca da göstereceğim. Şöyle şu tarafa bu e, oturma kısmını düşündük arkadaşlar. Taburelerimiz de geldi bu şekilde. Şu mangal kısmına da şöyle yemek masası takımını düşündük. Şu taraftan da göstereyim. Anne yalnız iyi ki yeri biz e, yıkamışız ya. Bakın bu şekilde çok güzel oldu. Şöyle tertemiz, vallahi bayıldım.
Değerli misafirlerimiz, çiftimiz karşınızda.
Evet. Doğan ve Bayoğulları.
Nikah törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biraz önce Önder'i aradık, aşağıda bir program vardı, yetişemeyeceğiz dedik, telefonla nikah kıyalım dedik ama telefonu açmadığı için yetişmek zorunda kaldık. Aslında bu nikah akdini Büyükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hasan Akgün kıyacaktı. Fakat Büyükçekmece, İstanbul Büyükçekmece yirmi dördüncü Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali etkinlikleri devam ettiği için belediye başkanımız aramıza katılamadı. Nikah akdini ben gerçekleştireceğim. Çalışma arkadaşımız Önder Bey'in nikahını Zeynep Hanım'la birlikte kıyacağız. Bu vesileyle Büyükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hasan Akgün ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun sevgi ve selamlarını iletiyor. Nikah akdimize başlıyoruz. Tabii biz erkek tarafıyız ama taraf tutmayacağız. Onu da bilirsiniz. Evet gelin hanım, adınız, soyadınız, anne ve baba adınız.
Zeynep Doğan, Emine Ramazan.
Teşekkür ediyorum. Damat bey, adınız, soyadınız, anne ve baba adınız.
Önder Bayoğulları, Semra İsmail.
Teşekkür ediyorum. Şahitlerimize soruyoruz efendim, adınız, soyadınız.
Berkay Nasuh Beyoğlu.
Teşekkür ediyorum.
Zeynep ve Önder evlenmek istediklerini beyanla Büyükçekmece Belediye'mize müracaat ettiler. Yasal olarak yapmış olduğumuz incelemede evlenmelerine engel bir hal yok. Şimdi bu evlilik akdini bizler, şahitlerimiz ve siz değerli sevenleri huzurunda gerçekleştireceğiz. Siz Sayın Zeynep Doğan, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi özgür iradenizle hastalıkta, sağlıkta, varlıkta ve yoklukta Sayın Önder Bayoğulları'nı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bravo. Siz Sayın Önder Bayoğulları hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi özgür iradenizle hastalıkta, sağlıkta, varlıkta ve yoklukta Sayın Zeynep Doğan'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bravo. Sesi az çıksaydı beş tekrar var. Onun için bağırdı Önder. Evet. Değerli şahitlerimize soruyoruz efendim. Sizler bu evlilik akdine şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi imzaları alacağız.
Evet, gurbetçinin çorbası gene bitmiyor.
Allah.
Gurbetçide çare tükenmez.
<laughs>
Almanya'da kattığım hazır paket çorbaları dedik hemen çocuklara evde kaynattık.
Evet. Annem bir yandan çorbayı yaptı hızlıca arkadaşlar. Aslında akşam yemeği yemiştik ama bayağı geçe kaldık.
Çocukların canı gene çekti canım.
Aynen acıktılar.
Dedik sıcak sıcak yedirek de ya, vursun yatsınlar.
Evet, ben banyo yaptırdım ikisine hemen.
Çok sıcak anneannem.
Mihra yedi. O da şurada. Şimdi onu yatıracağım. Bir yandan Eymen çorbasını içip sonra o da yatacak.
Hı.
Bu videoyu da artık burada kapatalım mı?
Ben sonra da bunu yiyeceğim, tamam mı?
Evet. Hayırlı vakitleriniz olsun.
Bakarız anne. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın yap.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın yap.
Anne.
<laughs> Efendim?